Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bana en çok gelen sorulardan biri olan tırnak yeme davranışından bahsetmek istiyorum. Tırnak yeme davranışı ne zaman ortaya çıkar, neden ortaya çıkar ve biz bu durumla ilgili neler yapabiliriz? Haydi gelin hep beraber bunlarla ilgili konuşalım. Özellikle çocuklar bedenlerini yeni farkına varmaya başladıkları andan itibaren, yani üç dört yaşından itibaren bu davranışı gözlemleyebiliyoruz. Peki neden ortaya çıkar tırnak yeme davranışı? Bazı çocuklar bunu çoğunlukla yaparken bazıları hiç yapmaz. Neden yapılmaz ya da neden yapılır? Biraz bunlarla ilgili konuşmak istiyorum sizinle. Çocuklar biliyorsunuz ki davranışları taklit ederek öğrenirler. Hayatı da, yaşantıyı da taklit yoluyla öğrenirler. Eğer aile içerisinde aile bireylerinden birileri tırnak yeme davranışı gösteriyorlarsa çocuklar onları örnek almış olabilirler. Ya da bulundukları ortamda kendilerine ait hissetmiyorlarsa, yoğun endişe ve kaygı yaşıyorlarsa bu davranışta tırnak yeme davranışına dönüşebiliyor. Bunun için bizler neler yapabiliriz? Öncelikli olarak çok kilit bir yöntem var. Çok basit gibi görünüyor ama çok da yararlı. Olumlu geri dönüşler alıyoruz bu konuyla ilgili. Çocukların tırnak yeme davranışıyla ilgili yapabileceğimiz en önemli yöntem onların dikkatlerini dağıtmak. Evet, çocuklar tırnak yeme davranışını gösterirken onun eline başka bir nesne vermek, ama tabii bunu davranış içerisinde ona hissettirmeden eline başka bir nesne verebilirsiniz, dikkatini başka bir şeye çekebilirsiniz, bir kitap getirebilirsiniz, onunla bir oyun oynayabilirsiniz ama bu yaptıklarınızı çocuğunuz tırnak yediği için yapmadığınızı bir şekilde ona hissettirmeniz gerekiyor. Yani orada sanki tırnak yeme davranışı hiç gerçekleşmiyormuş gibi davranıyorsunuz. Bu sefer çocuk yavaş yavaş bu durumu unutacak ve belki de bu davranış tamamen başlamadan ortadan kalkacaktır. Ama bazen daha ileri düzeyler olabiliyor. Dediğim gibi yoğun endişe, kaygı hissedebiliyor, korktuğu başka şeyler olabiliyor. Farklı farklı nedenlerden dolayı çocuklar bu davranışlara yönelebiliyor. Siz tabii ki çocuğun bir noktada dikkatini dağıtırken bir noktada da bu davranışın neden ortaya çıktığını araştırabilirsiniz. Ama bazen bu nedenleri tespit etmek çok da kolay olmuyor. Bu noktada hızlı hareket etmek, yani çocuğun dikkatini dağıtmak, ona olumlu iletişim dili kullanmak, onu desteklemek, biraz yaptığı işlerle ilgili, onun kendi kendine başardığı durumlarla ilgili eğer pekiştirmede bulunursanız onun hem özgüvenini yükseltmiş olursunuz, hem o kaygı düzeyini biraz rahatlatmış olursunuz. Biraz daha kendini iyi hissetmesine sebep olmuş olabilirsiniz ve bu davranışın azalmasına da bir noktada etki etmiş olabilirsiniz. Bunun için, e, özellikle çocukları yargılamadan, onları tırnak yeme davranışını gösterdiklerinde çek elini oradan, acı biber sürerim eline ya da acı oje sürerim ya da eldiven takarım sana gibi e, sözel yönelimlerde bulunmadan önce dediğim gibi ilk yapacağımız şey onların dikkatini dağıtmak olabilir ve sonrasında da onları olumlu olarak motive ederek biraz daha bu davranışın nedenini ortaya çıkarıp sonrasında da bu davranışın nedenlerini bulduğumuz noktada, e, onların hayatlarından çıkarttığımızda daha olumlu bir davranışla karşılaşacaksınızdır. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize çok dikkat edin. Beğendiyseniz beğendim butonuna basmayı unutmayın. Tabii kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.